İyiliğin karşılığı sadece dünyada değildir. İyilik, yani ihsan, Allah'ın en sevdiği amellerden biridir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bugünkü hadisi şerifte buyurduğu gibi iyilik yapılanın duası makbuldür. Çünkü bir mümine en muhtaç anında yapılan bir iyilik, onun kalbinden samimi bir duanın kopmasına vesile olur. Büyüklerden biri buyurmuştur ki, bir kardeşine yaptığın iyiliği küçük görme. Belki o küçük iyilik senin en zor anında onun edeceği bir duayla seni kurtaracak olan vesiledir. Yapılan iyilik sadece maddi bir karşılık beklemez. Asıl karşılığı o iyiliğin gök kapılarını açarak sahibine rahmet ve mağfiret olarak dönmesidir. İyilik yaptığımız kişi bize teşekkür etmese bile onun kalbinden geçen Allah razı olsun sözü veya bizim bilmediğimiz bir anda ettiği dua belki de dünyevi ve uhrevi nice sıkıntılarımıza kalkan olacaktır. Bu yüzden karşılık beklemeden sadece Allah rızası için yapılan iyilik en değerli manevi yatırımdır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.
İyiliğin karşılığı sadece dünyada değildir. İyilik, yani ihsan, Allah'ın en sevdiği amellerden biridir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bugünkü hadisi şerifte buyurduğu gibi iyilik yapılanın duası makbuldür. Çünkü bir mümine en muhtaç anında yapılan bir iyilik, onun kalbinden samimi bir duanın kopmasına vesile olur. Büyüklerden biri buyurmuştur ki, bir kardeşine yaptığın iyiliği küçük görme. Belki o küçük iyilik senin en zor anında onun edeceği bir duayla seni kurtaracak olan vesiledir. Yapılan iyilik sadece maddi bir karşılık beklemez. Asıl karşılığı o iyiliğin gök kapılarını açarak sahibine rahmet ve mağfiret olarak dönmesidir. İyilik yaptığımız kişi bize teşekkür etmese bile onun kalbinden geçen Allah razı olsun sözü veya bizim bilmediğimiz bir anda ettiği dua belki de dünyevi ve uhrevi nice sıkıntılarımıza kalkan olacaktır. Bu yüzden karşılık beklemeden sadece Allah rızası için yapılan iyilik en değerli manevi yatırımdır.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.